Bir de arkadaşlar ben bir şey unuttum, onu yapıp geliyorum. Arkadaşlar, ben başladım. Ben bunu size göstermeyeceğim. Ben bunu size göstermeyeceğim.
Abi şey, iki tane yeşil var.
Evet, yok.
Bak, bir ben vardım başladı.
Hayır. Sen o zaman
Yüzü aç, yüzü aç, aç. Aç yüzü.
Ne?
Yüzü aç.
Ne yüzü?
Yüzümü gösteririm.
Yok.
Ha var ya.
Değişmiş ya burada. Silahlar falan.
Biz niye, bizim videoya girmedi.
Aa, Gördüm.
Hı?
Bak.
Hadi selamlıyorum ya.
Ha, arkadaşlar bir şey. Bakmıyor.
Ya kamerayı aç ya.
Abi geç.
Biz niye videoya girmedik?
Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Sonra en baştan başlayacağız.
Uçma var.
Uçma mı var?
Hayır, kapatma.
Bakın.
Hayır abi ya.
Yok olur.
Hayır abi.
Hepsini açacağım.
Ya abi hayır.
Şimdi uçabiliyor muyuz? Kalkan yapabiliyoruz ama.
Biliyorum, uçabilmek daha eğlenceli.
Bak, yap bir kalkan. Ne oluyor lan?
Bak bir tanesi.
Yok.
Bence bir. Yavaşla şimdi mi diyecek? Şimdi. Ya abi. Uçabiliyor muyuz?
Tek doluyor muyuz diye bakacağım. Evet. Tek ölüyoruz diye baktım. Tamam mı? Gel
Kapat hepsini ya.
Ya sus ya.
Ya kapat hepsini. Ne ya?
Ya sus. Ya lan. Bu da arkadaşlar ben bu da işi biraz az kalsın.
Aa!
Özledim, kurtaramadım. Bunu affet lütfen. Lütfen o işte. Kesin bana. Bu ne lan?
Bu ne lan öğretmen? Ya biz niye kendimize denemedik? Güzel. Ah! Öldürdüm. Durmuş boğazım. Bekliyor lazım. Ben uçuyorum.
Öldün. Her şey oldu. Allah.
Uçtu mu?
Açtı.
Allah.
Arkadaşlar yeni bir kanal açacağım.
Kardeşler.
Evet. Ben yolda yüzünü göstereceğiz.
Evet.
O da ne olacak diye anlatayım. O da TikTok videoyu çekiyor. Komik TikTok video.
Aa,
İstediğiniz o da bunu yapacak. Hiç sonra o da Minecraft serimizi başlatırız. Yani Minecraft serisi başlasınız. Ya da oyun serisi olsun.
Hı hı.
Oyun oynuyoruz böyle.
Bize bu oyun serisi yapıyoruz aslında.
Yo. Bazen ben bir de şey video şeyler atarım.
Ya
Ne bağırıyorsun? Kız mısın lan sen?
İkisinde de aynı şey çıktı abi. Ölmüş.
Kalkanı beni öldürdü, sen beni öldürdün. Bir şey kanlıydı, o mor şeyin ucuydu, fark diye uçtum. Bir de görürsün.
Ha?
Bir de görürsün nasıl öldüğümü.
Ya bu, niye gelmedi o?
Yukarıdaki.
Ben be. Çok halsiz biz.
Bir çok halsizim ya.
Niye?
Bakayım şimdi çıkış.
Akşam saat kaç? 12'si.
Ben hiç canı gitmemiş, biraz canımı götürürüm.
Abi bir dakika onu bir şey yapar ya. Onu yarın aç başlattık, tamam mı?
Hı?
Yarın açık.
Ben açarım.
Tamam.
Bir de sen yok, ben sen video çekeceğim. Arkadaşlar ismi oyun kanalı.
Hayır ya. Kardeşler olmasın.
Oğlum Minecraft çekeceğim ama ikimize bir yani tablet yok ya. İstemiyorum.
Kardeşler olsun işte.
Öldüm mü? Ben öldüm ki. O kadar büyük de ölmezsin yok.
<laughs> Ben üstetini alıyorum. Arkadaşlar niye ben bunu aldım? Çünkü en sevdiğim şey bu. Silah. Sizin en sevdiğin silah hangisi? Şey,
Bu oyun ama sadece.
Evet, bunu.
Çok az ses. Arkadaşlar size hep buraya dövüş yazmayı unutmayın. Kanal şeyi kodu dövüş.
Evet, o dövüş. Dövüş. Dövüş yazanlar izleyebilir.
Ya dövüş yazanlar benden kalp alacak. İntikam
Ama ne zaman şey açacağız?
Yes. Canlı yayın mı?
Hı?
Bak şimdi canlı yayın açmayı biliyorsanız da yani.
Ha?
Canlı yayın açamıyoruz bile beraber.
Neyi?
Ya, ne açacağız?
Uçmayı.
Açmayacağız.
Niye ya?
Ben istemiyorum ben bak nazikle konuşuyorum.
<laughs> Ne yaptık ya biz?
Sen bu geber.
Aa, durmuş bazı bekliyor.
Bekliyor lazım.
Yarın daha güzel video gelecek. Çünkü bugün saat 12.
Yarın ben sen onda
Göster bir de göster kaç saat. Göster.
arkadaşlar bakın.
Çiz bir de. Saat. Ya siyahla mı çiziyorsun çizse ya?
İşte arkadaşlar bakın.
Çiz bunu. Çiz.
Renkler salak burada.
Hı?
Tamam. Sil hadi.
Bile bile bile.
Arkadaşlar bak çizdim.
Orası işte ya. <clears throat> Hangi oyunu çekmemizi istiyorsanız oyun kanalını onu yorumlara yazın.
Yorumlardan sizin çıkacağız. PUBG, Free Fire, <laughs> Free Fire Max, Minecraft.
Evet, Minecraft var bizde. Ama gidip paralı oyunlar demeyin lütfen.
Paranı çekemeyiz. Sadece bize
Minecraft'tan hariç paralı oyunlar demeyin. Şimdi Minecraft bize var.
nasıl aldın derseniz size ne? <laughs> Al. Şimdi bunda böyle hikaye videoları da gelecek. Nasıl söyleyeyim? Şimdi Berat Kral Taş maske takacak ya da ben kral olacak. Vezir de yani şey yapacak mızrak alacak.
Gerçek hayatta mı?
Yok, bu oyunda. Sonra kral ben, sonra ben <laughs> montajlayacağım.
Nasıl?
Kesin gel buraya.
Oley, hepsini öldürdü.
İyi bak yedi. Ben zıplıyorum arkadaşlar. Al işte. Al işte. Woo! Allah!
Amca neydi benim? Cızbız köfte.
Arkadaşlar gerçekten maç yapacağız.
Cızbız. Ama bizim evde. <laughs>
Evet. Tableti bir
Sıç. Oyu.
Tabletten bir yerden yalamam lazım.
Oh!
Atamadım lan.
Atamadım ki ya.
Aşırı bomba attım. <laughs>
Oha.
Adamın ağzına geçti bize.
Ama yeni özellik.
Biliyorum.
Abi eksi özellik dedi, yeni dermiş.
Ve ölüm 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 ölüm.
İyi geçsiniz zaten size de. Ben ne yapıyorum ya? İşte altın ama şu anlatım. Ne kadar sizin için internetsiz oyunlar bulacağım. O işte. Öldüm öldüm.
Ya bir git.
Maymun.
Hani ben de bu oyun şeydi.
En düşük bu. Ama senin için daha iyi valla. Ama iyi kullandığım için benim için daha iyi oluyor.
Önce bunu iyi.
Ben en yüksek yeşilli, sonra ben, sonra kırmızılı benim Berat, sonra hem mavili.
Benim hangisi olduğumu merak ediyorsanız kırmızı. Bak bu.
Spiderman, Spiderman. Bir de arkadaşlar Spiderman GTA 5 videosu çekeyim mi?
Daha bizde red ama daha çok değil. Paralı olsun.
Evet, onu çekemem. Özür dilerim. Oğlum. Arkadaşlar benim şeyimiz, ben bir keresinde size bir hikayemi anlatayım. Ben bir arkadaşım çok Free Fire çek, Free Fire çekiyor. Tamam mı? Ben Free Fire çekeyim. Free Fire beni bıktırdı oyunu. Arkadaşlar kanka özür dilerim. Ben Free Fire'de kankalar hep beni buluyordu. Üstüme atlıyorlar. <laughs> Nasıl bir ben geliyorum. Dur lan. Vurma. Maymun. <laughs> Ben böyle oldu Berat. Tamam niye gelmedin? Ne ölecek? Oy! Yorum altına Berat'la ilgili bir şey yazın arkadaşlar.
Yine tanıdım.
Ben bunu kapışıyorum. Hadi be. Gel kanka.
Abi müthişi nasıl yapacağımızı çok iyi bilir.
Ben hem düşeceksin. Sen. Ben kardeşimle çıkacak.
O zaman.
İkizler kanalını. Kardeşler kanalında ben de video çekecek. Haberiniz olsun. Dur baba. Tamam.
Tamam bekle. Bekle.
Arkadaşlar
Ona olan kazansın.
O yeşil oldu ki.
Bizden bir sanılır.
Ulan ama Berat oldu. Ben iyi sıkıntı olmamış. Yeşilde ben yakınım ama. Arkadaşlar sen öldüm. Sana yardım ettim.
Açıcı bak, ben bu mızrağı alacağım. Ben sana ıı be. Ay, ben sana şaşırdım ne? Hakkınız olsun. Bay bay. Şöyle. Ben diyor 1000 TL kapışıyor. Bir saç diyorum ya. En yeni 1000 TL. Ya şanssız. Teşekkürler. Hayır, teşekkürler, teşekkürler.
Evet, 1000 TL.
Yes! Son bir yenmeye.
Sonunda işte. Asu!
Ben
Abi en son düzde bitireceğiz mi?
Aha, biliyorum.
Hayır.
Yok, bir kişi de var. Ben ne yapayım, ölürüm. Arkadaşlar ben bir kazandım. Arkadaşlar biz bitiş.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bizi izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.
Dur yapamadım. Hoşçakalın.
Kim yenerse, kim yenerse, kim yenerse.
Kim yenerse like atacaklar.
Öbür videoda sen yenmiştin. Değil mi?
Evet.
Yes!
Ya yani görüşürüz.
Like atın.
Like
Abone olun. Unutmayın. Ve yorum atın. Bye bye.